Arkadaşlar, bu videoya yorum gelirse canlı yayın açacağım. Ve isteyenlerle One-armed Robber oynayacağım. Yaz tatili geldi. Yaz tatili için One Armed Robber oynayacağım. Sizin için. Yani hem ekip gelemiyor bizim. 3 kişilik ekipti. Aslında 2 kişilik ekiptik arkadaşımla beraber. 3 kişi olurduk belki de arkadaşım gelemiyor. 2 kişi de olamayacağız. Diğer arkadaşım da gelemeyecek. O yüzden sizlerle One Armed Robber oynamayı düşünüyorum. Yani yayında isterseniz gelin. Burada böyle açacağım. Canlı yayın. YouTube'dan. One Armed Robber oynayacağız beraberce. Buradan lobi kuracağım ben. Kodu kuracağım. İlk gelen yapacak. Anladınız mı? Keşke çok izlensek de. Gelsek. Bir gelse. 0 kişi izleniyor oğlum. Arkadaşlar, sizin için bayağı emek veriyorum. O kadar da şey yapıyorum size. Siz de bir like, bir abone atın. Canlı yayınlamada gelin. Hem beraber oynamış oluruz. Ben tek oynayınca çok sıkılıyorum. Tek başıma çok sıkılıyorum. Görüşürüz. Bu bilgilendirme videosuydu.